Nereye gidiyoruz? <laughs> Ee, Souri iki'nin oraya erik ağaçlarının çiçek açmasını görmeye gideceğiz Alize ile. Evet, sabah hiçbir şekilde video çekemedim zaten. Nereden başlasam ki yani, nereden başlasam? Öncelikle biz trene bindik, Alize ile buluştuk. Trene bindik. Yarım saat trenle geldik. Oradan otobüsle aktarma yapıp işte buraya gelmemiz gerekiyordu. Ama <laughs> otobüse bir saat vardı ve başka hiçbir şekilde ulaşım yoktu. Taksiye binelim mi diye düşündük ama çok pahalıydı. Dedim ki vazgeçe-, yani vazgeçelim, o kadar para veremem. Bir saat yürümeye karar verdik ve o bir saatin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sonunda vardık. Umarım beklediğimiz gibi olur ya da beklediğimizden daha güzel olur. Yoksa bozuşacağız yani. <laughs> Burası ne diye sorarsanız, burası Souri Gölü'nün çevresindeki erik ağaçlarının bulunduğu kısım. Yani erik ağaçları festivali varmış sanırım. Oraya geldik. Saç baş dağıldı zaten bir saat yürümekten.
Ve ben arkadaşlar çok şey kay ka kahkül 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 kestim.
Ha.
Bu ne ya? Gerçekten Garfield Garfield'a benziyorum.
Bayağı kısa kesmiş. <laughs> Bayağı bayağı kısa kesmiş ama olsun, bence şirin duruyor yani.
<laughs> Şirin.
Şu yemek yerlerine bakalım, çok acıktım ben. Burada hediyelik eşyalar falan var. Ben omurice, rice değil omusoba aldım. İçinde yakisoba var, yumurtayla kapatmışlar. Alize de karage aldı. Bu da geçenki videomdan, hatırlayan olur mu bilmiyorum ama bir sürü bir sürü para verip <laughs> bir sürü bir sürü para verip aldım termosum. Kullanmazsam ayıp olur diye düşündüm. Çay getirdim evden.
Mantıklı. Haşi tutmayı bilmiyorum. Köprü olan haşi değil, chopstick olan haşi.
<laughs>
<laughs> Şöyle. Aa, yaptım arkadaşlar. Bir saniye.
E tuttun işte. Evet. <laughs> Soğuk muymuş?
Biraz soğuk ya.
Benim ilgimi çeken Biz geldik. Rüzgar, şey bulut, her şey. <laughs> Her şey bir anda şey gelmeye başladı. Ne tarafa gitsek?
Arkadaşlar benim kalbimin sesi. Benim kalbimin sesi bu taraf.
Kalbinin sesi nereye gidiyor?
Güzel pembeli
Ha, oraya gidelim o zaman.
sesini her zaman dinleyeceksin.
Temiz.
Benim kalbim temiz kalp.
Temiz kalplidir.
Benim kalbim temiz kalp. Her zaman beni asla şaşırtmıyor ve arkadaşlar gösterin.
Aa, güzelmiş he. O videonun başında bahsettiğim ne gölüydü burası ya?
Hemen hemen bilgilendiriyorum sizi.
Şey, şey, neydi şey? <laughs> Neyse o.
Bu videoyu kapat. <laughs>
<laughs> Araştırırken şu kuşları göstereyim. Neydi acaba? Şey, bu gölün adı Souri Gölü'ymüş. Şey, videonun başında doğrusunu söyleyip iki saat bulamamamız çok hoş. Dönerken nasıl döneceğiz bilmiyoruz. Yani gelirken bir saat yürüdük ama dönerken otobüs sırasını gördük. Yani bir otobüse sığacak bir sıra değildi o yüzden nasıl döneriz bilmiyorum. <laughs> Yani herkes o kadar çekiyorduk ki yan geldik.
Yani ben de seyahat tipi verdim o kadar. Geri aldım seyahat tipini.
Seyahat, verdiği seyahat tipi de şu. Nerede kameraman varsa orası iyidir. Neyse sen tatlısın en azından. Bir tane çift dur hatta göster. Şu GoPro'lu amca ve teyze sürekli bize bakıp gülüp nice diye. <laughs> Ben de teşekkür ederim. Nice diye. <laughs> GoPro'lu amca ve teyze bizi güldürdünüz. Ben de utandım bir tık. Fotoğraf çekiniyoruz çünkü orada.
Öyle mi yapayım?
Aşırı rüzgar var. <laughs> Uçuyormuşum.
Oha! Biz şuradan nereden geldik? Biz bir saat yürüdük şuralardan bir yerden şöyle. Bak hala çok sıra var şu otobüs sırası. Saat kaçta acaba otobüs? Şurada bir tapınak varmış, oraya bakalım. Çok güzel.
Popo. Poposunda Disney var.
Tamam, artık evimize dönme vakti. Nasıl parlıyoruz? Niye bu kadar parladık? Küçük bir güncelleme. Biz yine bir saat yürüyoruz. <laughs> Yine otobüs saatini tutturamadık. O yüzden bir saat otobüs bekleyeceğimize bir saat yürürüz dedik. O aklıma birazcık...
Seksen metre sonra caddeye doğru sağa dönün.
Umarım bu videoda çıkmamıştır. Neyse. Ayaklarım bana sövüyor.
Bizim on altı sözünü böldüm, özür dilerim. Bizim on altı kilometre skorumuz olduğu için dedik ki neden yürümeyelim tekrar.
Tabii.
Zaman, para şeyinden kurtulalım dedik. O yüzden böyle bir yola seçtik.
Evet.
Genciz. <laughs> Bacakları çalıştırıyoruz.
Genciz, güçlüyüz. Ben beş yüz yıllık sporumu bir günde yapmış olabilirim.
<laughs> Evet.
Saygılar.